Bunun içine bir şey batıracağız, çıkaracağız değil mi? Öyle yapılıyor değil mi bu?
Evet ama önce boyadan sonra şu şekilde elinize vurursak
Hani böyle bir, bir anda bir
dağılıyor gördüğünüz. Çizgi daha. Farklı yerlerden dağıtın yani orayı. Hı hı. Evet.
Diye. Bizi de arkadaşlar herhalde kokteyl var akşam. Valiye, Büyükşehir Belediye Başkanı.
Ay bence çok güzel olmuş.
Daha yeni başladı bizim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sağ olun müdürüm.
Listen to me, because you know
Çalışmamız özünde kinetik heykel diye geçiyor. Çünkü bu plakalar kendi etrafında yavaş yavaş dönerken, insanların da etrafında gezerken e, sorgu, sorma, sorgulama ve e, izleme özelliğine sahip. Biz burada e, ortak temamız olan Cumhuriyeti e, üç farklı sanat dalında nasıl bir araya getiririz diye e, daha öncesinde bir e, çalışma yaptık.
Bence biz buraya koruma koyalım. Ben gidiyorum, tamam mı? Ben gidiyorum.
Bu demin ne diyordu Cyrano? Eğer diyordu aklın olsaydı daha düzgün konuşurdun, daha güzel laflar bulurdun. Kendini ifade ederdin diyordu, değil mi? O da bir anlamda kendini ifade etmiş oldu bunu söylüyor.
Senden yeterince para kazandığıma göre bir sonraki avıma ulaşabilirim.
Şimdi burada oynananlardan e, gerek karı koca kavgası, gerek e, buradaki o aktüel olaylardan yaptıkları seçki, onlarla esasında onların ne kadar gözlemci olduğunu gördük ama yaşadıklarımızı aktarıyorlar, değil mi? Durun. <laughs> Bir, iki, üç. Alkışlayın kendinizi. Herkes alkışlayın. Tebrik ediyorum.
Hocam buradayız. Tamer hocam buradayız efendim. Teşekkür ederim.
Yıllar önce e, Zübeyde Hanım da hatırlıyor. Burada kale içinde ilk defa Sanata Evet Festivali yapmıştık. Ve bütün sokakları kullanmıştık aşağı yukarı. Ondan kaç yıl oldu? yedi sekiz yıl sonra galiba bir kere daha burada katılmış olduk ve burada drama gösterisi yaptık. Akdeniz Üniversitesi'nin öğrencileri, tiyatro bölümü öğrencileri katıldı. Gördüğünüz gibi çok geniş bir katılım oldu ve interaktif oldu. Herkes hem görüşünü belirtti hem de içlerinden, izleyicilerimizin içinden oyununu oynayanlar oldu. Çocuklarımızdan ve izleyicilerimizden. Ee, ben buna